Aklı kenara koymadan, vahye uymadan cennete gidemeyeceğiz. İyi ki okumamışım okul falan ya. İyi ki okumamışım. Belki ben de çok sivri bir akıllıyım ya. Ben de Kur'an'ı bir inceleyelim derdim yani şöyle. Öyle manyaklığın sınırı yok ki. İyi ki okumamışım. Şu okullar nasip olmamış. Şu diplomalar nasip olmamış. Allah'ıma ne kadar hamd etsem azdır. Allah saptırmadı bugüne kadar, bundan sonra saptırmasın. İyi ki Efendi Hazretleri gibi mürşit bulmuşum. İyi ki o beni bulmuş gerçi çocukluktan. İyi ki ben o zatı dinlemişim. Diploma alma Ahmet demiş. Söz tutmuşum. Anamı babamı dinleseydim bile helak olmuştum. Anacığım rahmetli çok diploma işini severdi. İlla Allah Ahmet, illa Allah Ahmet. Zor yutturuyorduk ona, aldık alacağız falan. Yutturuyorduk ona çok. Rize'ye bile okumaya göndermiyordu beni. İki bavul hazırladım, gidiyorum, ne zaman geleceğim belli değil. Hoca olana kadar kalacağım. Ya diyorum bir iki ay Karadeniz'de tatil yapacağım anne falan. Ahmet diyor bu bavullar iki aya benzemiyor. Kadıncağız hastanelik oldu yani. Okulu bıraktım diye. Sever de okulu. Kadınlar çok sever diploma işini. Böyle bir hikmet-i ilahiye çene. Aslında bunu çok severler. Bu da diplomaya bağlı. Ya. Yine babam akıllı çıktı. Yani. Ben seni dedi efendiye verdim. Dedi ki bu Ahmet'in terbiyesini bize bırak. Karışma buyurdu. Ben de dedi tamam size verdim efendim dedim dedi. Küçük yaşta. Yani o kadar da malı vardı, işi vardı, gücü vardı. Çok da imkanları vardı. Bir oğlu da ben idim. Okul şeyine pek zorlamadı beni. Allah razı olsun ondan. Anama da rahmet etsin, kabri nur olsun. Sonra hoca olduğuma çok sevindi ama ha. Tabii hoca olduğuma çok sevindi ama ne bilsin kadın ne olacağımızı tabii ki. Yani ama laf dinleyeceksin. Laf dinleyeceksin. İlla diploma al. İlla şunu olayım, illa memur olayım, illa muvazzaf olayım, illa bir şey olayım yahu kardeşim. Er rizku alallah. Müslüman ol, ehli sünnet itikadında ol. Gerisi Allah kerim be kardeşim. Sapıtma tehlikesi varsa girme o işe, para olsa da ya. Girdiler girdiler burunlarını kafalarını. Şimdi çıkaramıyorlar. İşte hepsinin ne rütbesi kaldı, ne bilmem nesi kaldı değil mi? Profesörlükleri iptal, doçentlikleri iptal, şunlar iptal, bunlar iptal. Ah, bir FETÖ kadar da benim iptal edeceğim şeyler var ama ehli sünnet dışı fırkalar ama benim elime nereden şey geçecek? Değil mi? Bir fırsat elime geçse bu ilahiyattakilerin çoğunu Ne diyeyim ilahiri, ne diyeyim ilahiri. Ya bunlar profesör olacak adam mı ya? Buhari Müslim'i toplayalım, hadisleri inceleyelim diyor ya. Ya bu ne rezilliktir, ne ayıp şeydir ya. Bir Müslüman çıkıp cevap vermiyor. Yine Cübbeli Hoca bir şey konuşuyor burada. Bu sabah gördüm, akşamına konuşuyorum. Dedim bunu perşembeye bırakayım. Sonra dedim Ahmet ölürsün kalırsın, perşembeye unutursun, şimdiden söyle dedim yani. İşimizi temiz yapalım. Kimseye hakaret etmiyorum. Ama kurum olarak, kurumsal olarak baktığımızda artık Mutezile kafasının hakim olduğu bir noktada da Vehhabi kafasının. Mutezile daha ağır basıyor. Efendim bir miktarda Vehhabilik var. Bir miktar. Ama ağır basan nokta kaderi inkar. Mucizeleri inkar. Mutezile'nin ana bilim dalı. Mutezile'nin en iyi bildiği şey şudur. Alın yazısı yok der. Mucizeler yok der. Aklın mantığın almadığı hiçbir şey yok der. Ki İslamoğlu da alın yazısının inkarı bundandır. Mehmet Okuyan'ın da işte Meryem validemiz babasız çocuk doğurduğunu kabul etmemek için ne dedi? Hem erkek hem kadın iki hormonu var Meryem validemizin dedi. Kendi kendine çiftleşiyor demek istedi. Haşa ve kella. Hep bunlar nereden gelir? Mucize yok. Her şeyi akılla, mantıkla bir yere bağlayacak yani. İşte onun için tehlike büyüktür. Allah'ım Kur'an'dan, sünnetten, ehli sünnetten bizi ayırmasın. Bu sohbetlerde daim eylesin. Sohbeti kaçırmaktan muhafaza eylesin. Bu sohbetler, bu ilimler, bunlar sizin suyunuzdur. Bunlar sizin yemeğinizdir, karbonhidratınızdır, havanızdır, nefesinizdir, canınızdır bu sohbetler. Ayet hadislerdir bu sohbetler. Burada hikaye yok. Biz ehl-i sünneti konuşuyoruz.